E, Cila Sade bölümü vardı. Cila bölümüne Hakan'ı yerleştirdiler. E, arkadaşım Hakan var. Enerji beden olarak onu yerleştirdiler. Daha sonra e, Cila bölümünü de ortam çarı açtılar. Açtıkları ortam çarını mutfağa koydular. Mutfağa koydukları ortam çarıyla da bana damak yanma cezası verip olduğu gibi her yeri yaktılar. Her yeri ama bütün şehirleri falan yaktılar böyle. Hiç gözle görülecek bir yer kalmadı. Türkiye'den Moskova'ya gelişim sanki şey gibiydi. Nasıl diyeyim? Yani e, Odin'in işte Valhalla'ya gelmesi gibi bir şeydi ama hani burada da aynı olayları tekrar ettikleri için yani o Valhalla'yı burada da e, yaşayamıyorum Odin'in çarında. Çünkü Odin'i de işte çarşıda oynattıkları belli insanlar var. E, işte tek gözü görmeyen adamlardan oluşturdukları takımlar var. Bunları da bunların da sefiri büyük bir ihtimal Kadir diye seçtiler. Çünkü Kadir e, e, büyük bir ihtimal Ertan'la o eski çırak var, onu oynuyor diyebilirim. E, bu Odin'in çarında. Ve işte e, Samatya'da enerji beden oyunlarında ceza almamın sebebi bu diye tahmin ediyorum. Yani e, çünkü ya çay diyorlar ya kahve diyorlar. Ve oyunda bitiriyorlar. Ama ondan sonra çay ya da kahve içebiliyorlar oyun oynayanlar. Ama hani oyunu öyle bir seviyeye getirdiler ki mesela artık şu seviyeye geldi. Hani sen çay içeceksin, başka bir şey içmeyeceksin. Ya da kahve içeceksin, başka bir şey içmeyeceksin. Mesela kendileri oyun oynaya, çünkü hepsi etraftaki herkes şey adam oluyor artık. Ee, ne derler? Ee, ana ve baba çarlarına geçiyor etraftaki herkes. Daha başka ana ve baba kalmıyor etrafta. Bir tek bir tek içlerindeki kırdıkları e, kişi olarak kaldıktan sonra e, engeller karşınıza çıkıyor. Ama karşınıza çıkan engellerin yanında mesela insanların bazı şeylerden kazançları olması gerekiyor. Mesela işte e, işte hayatınıza dikkat edersiniz. Belli şeyleri yemezsiniz, belli şeyleri içmezsiniz. Belli şeylere dikkat edersiniz. İşte hayatınızdaki belli işte ibadet, ritüel, bunları yaparsınız. Hayatınız bir düzene girer. Ama buradaki amaç e, bu değil. Buradaki amaç siyasi ve işte e, dini olarak kullanılabilecek birisi. Ve bu kişiyi de hep yani şu şeylerle kandırıyorlar. Ya işte ya işte evliyaymış, işte e, işte bilmem neymiş, işte falan değerler filan değerler, işte e, Türk'ün onurluğu, e, Türk'ün verdiği onurla yaşamak. Tamam, hepsi güzel ama şimdi mesela bakıyorum iki bin on üçten iki bin yirmi üçe kadar yani hayatımda bir şey yok. Gelebildiğim bir nokta yok. Yani e, bir şey kazandırmadı.
Yani en azından hani dersiniz para da kazanmadık, ismimiz iyi güzel falan dersiniz, o da yok. Ama full hani bu evliyalık, e, Türk'ün verdiği, Türklüğün verdiği o işte onurluk, onur veya şeref olarak e, hani bu şekil yiyecek içecek bunlar. Başka bir şey yok. Yani ne para kazanma var, <laughs> ne işte arkadaş ilişkisi, ne dost ilişkisi bilmem ne. Bir semtte böyle bir tane kişiyi seçiyorlar Elena gibi. Burada da seçtiler. <coughs> Ee, bir tane Özbek ve Neco masa kurup oturdular burada, ileride değil. Eski oturduğum e, semte yakın. E, kurdular. Orada Elena gibi e, Nermin'i çar alanı kurdular. Kadir ile Nermin oynuyordu. Orada da Nermin'i çar alanı kurdular ve e, Taylandlılarla oynamaya başladı. Şey, affedersiniz. Korelilerle oynamaya başladılar. Korelilerle oynamaya başladıktan sonra köpek çarı kurdular. Korelilerin e, köpek çarı var. Köpek yeme çarı var. Hani enerji bedenini köpeğe dönüştürüp daha sonra köpek e, eti falan yiyorlar. Orada onu anlaşmasını kurdular. Aleni de e, onların içerisine kurdular ve devamlı baş kesme oyununa kurdular. Yani baş kestirip kestirip köpek eti yiyorlar. Ya, Kore'de büyük bir ihtimal. E, Emre'nin Emre'yi aldıkları çar da buydu İstanbul'daki. Burada da işte anlaşıp e, girdikleri işin içindeki çar da bu büyük bir ihtimal. E, oyunlar kötü ama e, oynamak istemeyen insanları da bir şekilde bırakmanız lazım. Yoksa oyunlarınızı açıklıyorlar ya da açıklamaya başlayacaklar. Bilmiyorum. İyi günler.